Coğrafi bilgi sistemi, mekansal ve mekana ait sözel verilerin toplanması, depolanması, görüntülenmesi, sorgulanması, analiz edilmesi ve sunulması gibi işlemleri kapsayan bir bilgi sistemi teknolojisidir. Bilginin mekan ile ilişkilendirilerek yönetilmesini sağlayan karar destek sistemidir. Coğrafi bilgi sisteminin kurulabilmesi için gerekli olan elemanlar yazılım, donanım, veri, yöntemler ve insanlardır. Ancak sistemin başarısı bu teknolojileri kullanacak personel ve yöneticilerin eğitimine bağlıdır ve önemli faktör bu konuda yetişmiş insandır. Mekansal bilgi sistemleri ya da coğrafi bilgi sistemleri dünyanın birçok ülkesinde çok geniş bir çerçevede kullanılan bir teknoloji haline gelmiştir. Bu teknolojiye ilişkin çalışmalar ve üretilen mekansal veriler planlama, jeoloji, hidroloji, ziraat gibi birçok alanda etkin bir şekilde kullanılmaktadır. Bu bakımdan ülkemizde son yıllarda coğrafi bilgi sistemlerine yönelim ve ilgi artmakla birlikte yeterli ve nitelikli insan kaynağı noksanlığı nedeniyle bu teknolojiden hak ettiği düzeyde yararlanılamamaktadır. Bu noksanlığın giderilmesiyle teknoloji etkin olarak kullanılabilecek ve her yıl özellikle kamu kuruluşları tarafından milyonlarca dolar maliyetli olarak oluşturulan sistemler atıl durumda kalmayacaktır. Bu sertifika programının hedef kitlesi, coğrafi bilgi sistemleri alanında teorik eğitimin yanında ESRI firması tarafından geliştirilmiş ArcGIS yazılımını öğrenmek isteyen kişilerdir. Coğrafi Bilgi Sistemleri e-Sertifika Programı, özel sektör, kamu kurum ve kuruluşları bünyesinde yürütülen coğrafi bilgi sistemleri projelerinde görev alan kişilerin coğrafi bilgi sistemleri alanında yetiştirilmesi çalışmalarına yardımcı bir eğitim programı olarak düşünülebilir. Coğrafi Bilgi Sistemi Operatörü sertifika programı şu üç dersi içermektedir. Coğrafi Bilgi Sistemlerine Giriş, Coğrafi Bilgi Sistemleri, Coğrafi Bilgi Sistemleri Uygulamaları bir.